Selamun Aleyküm. Muş Bulanık Şehit Tahir Köyü'nden merhabalar herkese. Çok değerli kardeşlerimiz, iki tane pırlantamız, bunlara engelli demeyelim de kendilerine akü sandalye lazımdı. Mustafa Şahin, polis memuru Mustafa Şahin Bey'e çok teşekkürler. Bize yardımcı oldular. Kendilerine teşekkürlerimizi iletiyoruz. Allah kendilerine razı olsun. Bize akülü sandalye gönderdiler. İki gencimiz için Umut, bir de Ramazan Topçu kardeşlerimiz için. Doğru mu? Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi.
İyisiniz. Ablalarım Medine Topçu.
Merhaba, ben Medine Topçu. Polis memurumuz Mustafa Şahin hocamıza teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bu akülü sandalye için onlara
Çok teşekkürler. Açalım Medine Hanım sandalyemizi. Ya Bismillah diyelim. Ramazan, artık rahat rahat gezer, dua edersiniz değil mi Mustafa Bey'e?
Evet.
Bir de bana da edin.
Evet.
Medine açtınız mı?
Açtım hocam.
Tamam. Çok güzel. Yardımcı olun, çıkart. Kübra Hanım, oraya geçin, beraber çıkartabilir misiniz sandalyeye bakalım. Medine olmasa kartonu aşağı kadar da olmasa yırtabilir, tamam mı? Eğer bir kaldırmaya çalışın. Dur. İyisin. Polis memurumuz Sayın Mustafa Şahin Bey abimize çok buradan selamlar iletiyoruz. Doğru mu Umut?
Evet.
Allah kendilerine razı olsun.
Evet.
Amin de.
Amin.
Amin değil mi?
Evet.
Allah kendilerine razı olsun tekrardan. Çok teşekkürler. Allah hepinizden razı olsun inşallah. Tekrardan Muş'un soğuk havası, sıcak insanlarından herkese selam diyoruz. Hayırlı günler. Evet, kardeşimizi bindirdik. Hayırlı olsun Ramazan Bey, nasıl?
İyi.
Güzel.
Evet.
Ne kadar? Bir de buradan düğmesini açıyoruz. Bir geriye bas. Tamam, bak. Şarjımız az olduğu için ablaları ya da kardeşleri Medine Hanım şimdi Mustafa Bey, polis memuru Mustafa Bey kardeşimize çok teşekkürlerini sunuyor.
Merhaba hocam, ben Medine Topçu kardeşleri oluyorum. Polis memurumuz Mustafa Şahin hocamıza teşekkürlerimi iletiyorum.
Çok sağ olun. Allah sizden de razı olsun. Bir de Umut kardeşimiz de biraz bindireceğiz biraz sonra, değil mi Umut kardeşimiz? Evet. Evet. Ramazan nasıldır? Rahattır?
İyi.
Ne kadar iyi?
İyi.
Çok iyi.
Evet.
Evet. Evet. Gördüğünüz gibi Allah hayır yapan, hayır eden, yaptıran, sebep olandan, veren, sebep olanlarda herkesten Allah Rabbim razı olsun. Bu güzel gençlerimizi sevindirdiğimiz için Allah da onları sevindirsin diyoruz.
Burası kış memleketi olduğu için bizim sobalar kurulu gördüğünüz gibi. Muş'un soğuk karından sıcak insanlardan tekrar herkese selam iletiyoruz. Allah herkesten razı olsun inşallah. Hayırlı günler. Ben de Mustafa Bey kardeşime çok teşekkür ediyorum, değerli abime. Allah kendisinden razı olsun. Bizi kırmadığı için, hemen kulak verdiği için, istediğimizi aniden geldi. Bu ikinci sandalyemiz olduğu için kendisine çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun inşallah diyoruz. Çok teşekkürler. Umut'cum sen de el salla. Mustafa polis memuru Mustafa Bey, Şahin Bey'e çok teşekkürler.